Oğlum çok zor bir parkur seni bekliyor. Hazır mısın?
Evet.
Tehlikeden korkuyor musun?
Tabii.
Korkmuyor musun?
Evet.
En büyük kim?
Şu babam.
En büyük kim?
Köşe.
Başla o zaman. Zıpla. Çabuk, saniyeler geçiyor. Altından, sandalyenin altından. Hızlı, hızlı, hızlı. Hızlı olmasa ölürsün. Çabuk. Sürün. Sürün. Hadi, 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 hadi. Zıpla. Zıpla. Bir daha buradan, bir daha buradan. Zıpla. Sürün, sürün. Bunun altına sürünmen lazım. Çabuk götü aşağı indir. İndir o götü. Götü indir aşağıya. Daha hızlı olman lazım. Daha sıkışabilirsin. Çabuk. Zıpla koltuğa. Evet, bombalardan atla. Bombalardan bir. İki. Şimdi buraya. Bir. Buradan aşağıya. Çabuk. Çabuk olman lazım. Zamanla yarışıyorsun. Şimdi ters parkurdan giriyorsun. Zıpla. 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 Sürün. Alttan, köprüden. Çabuk, burada seni bir canavar bekliyor. Geçebildin mi? Çabuk yukarıya tekrar. Tekrar buradan çık. Yol çizdim ben sana. Bu yolu takip et. Karşıya zıplaman lazım. Vaktin kalmadı artık. Hareket et. Oradan. Çabuk. Bir daha oradan. Kupanı. Kupayı al git. Kupanı al artık. Al kupayı. Salla. Salla kupanı.
Kazandı.
Evet. Benim oğlum birinci. Emre kim?
Kuzey.
Emre kim?
Kuzey.
Köşe.
Aslanım benim.